Su düşüş yüzeyi oldukça kıvrımlı ve kırıklı bir yapıya sahip olan radiyolaritlerden oluşur. Eğim kırıklıkları arka arkaya basamaklar şeklinde sıralanır. Üst basamaktan sular daha görkemli şekilde dökülmektedir. Bu durum eğim kırıklığının açısal değeri, yüksekliği ve suların toplu ya da dağınık şekilde düşüş yapması ile ilişkilidir. Ayırt edici konumda üst basamakta sular toplu olarak dökülürken alt basamakta sular kollara ayrılarak düşüm yapmaktadır. Üst basamağın güneybatıya bakan cephesinde eğim değeri yaklaşık 85 derece iken alt basamakta eğim 75 derece kadardır. Her iki basamakta da suların düşüm yaptığı yerde dev kazanı gelişme imkanı bulamamıştır. Homa Gümüş Su Şelalesi Çivril'in doğusundadır. Çivril-Dinar yolu üzerindeki kasabaya buradaki suyun iyi niteliği nedeniyle Gümüşsu adı verilmiştir. Yaklaşık 30 metre yüksekliğe sahip olan şelalenin suyu çok soğuk ve tatlıdır. Rekreasyon alanındaki gür bitki örtüsü ilkbahar ve yaz mevsiminde şelalenin uzaktan açık bir şekilde görülmesini engellemektedir. Gümüşsu Şelalesi, tektono-karstik kökenli Pınarbaşı kaynağından çıkan suların 150 metre aktıktan sonra iki eğim kırıklığından düşüş yapmasıyla oluşmuştur. Eğim kırıklıkları, ofiolitli melanj kesen eğim atımlı fayların eseridir. Bu fayları şelalenin batısındaki yürüyüş patikasına ait yarma boyunca görmek mümkündür. Şelale çevresinde Gümüşsu Belediyesi tarafından kavak, söğüt ve çınar gibi bitkilerle kaplı alan içinde yapılmış piknik masaları, 20 tane barbeküler, mescit ve çocuk oyun parkı bulunmaktadır. Gümüşsu Şelalesi'nin en önemli avantajı birçok doğal ve kültürel çekiciliği bünyesinde barındıran çevreye yakın bir konumda bulunması ve ulaşımının kolay olmasıdır.
Öyle mi?